Merhabalar. Şimdi burada detaylı bir Kütahya Porselen ve dahi logo, işte Sekuro, bunlara bakmak istiyorum. İkinci haftalıkta açıyorum ben e, Kutbo'yu, Kütahya Porselen'i. Şimdi şuradaki görüntüyü çok beğenmedim esasında. Yani haftalıkta yükselişin başladığı yere bakalım. Hani yedi liralardan aldığında çoğu zaman şey tutmuş. Tamam, şurada bir aşağıya gidiş olur gibi olmuş. Hani haftalıkta M A yirmiye bakın. Şimdi M A yirmi, M A elliyi aşağıya doğru kesmeye başlamış. Bu haftalıkta sata doğru gidiyor yani. Hani buralarda bir toparlanması lazım. Yani şimdi hisseyi eğrisiyle doğrusuyla ele almak istiyorum. Yani burada hep al pozisyonunda değil. Çünkü mesela dört saatliğe baktığımızda tam tersi bir pozisyon göreceksiniz. Şuradaki oluşumun tam tersini göreceksiniz. Yani haftalıktaki görüntüsünü beğenmedim ama onu söyleyeyim yani. Bu hoş bir görüntü değil. Şu M A yirminin M A elliyi aşağıya doğru kesecek olması hoş bir görüntü değil. Bu açıdan hoşuma gitmedi. Net bunu söyleyebilirim. Şimdi trend tutmuş, tamam. Hani yukarıdan aşağıdan çizdik bir şekilde. Belki şu da olabilir. İlk direnci şuralarda bir yerde olabilir. Yani hani eğer işler düşündüğümüz gibi giderse tam şurası bol bol temas. Çat şuraya değmiş, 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 değmiş. Tamam. Şurası yani e, birazdan bakarız, genel resimde çizdik. Şimdi günlükte bakacağım olaya. Şimdi günlükte olaya baktığınızda e, tahtacısı pis. Yani cuma günü yine bir hareket çekecek gibi oldu. Şimdi günlükte e, M A yirmi üzerine bakın. Şuradaki haftalıktaki o dead cross tam şurada. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum, tam şurada. Haftalıktaki dead cross. Şimdi bu günlükte zaten dead cross'u yaptı ve meyil artık yavaş yavaş ivme yukarı doğru dönmeye başladı. Ha burada da bir takım sıkıntılar var M A'da, onu söylemek gerekiyor. Ne var mesela? Şurada görüyorsunuz değil mi? M A yüz, M A iki yüz aşağıya doğru kesiyor günlükte. Yani bunlar hep kötü şeyler. Kötü e, tespitler, onu söyleyeyim yani. Hani e, bu açıdan hoş değil. Yani hisse hala toparlayamadı. Toparlamayı bırakın. Hani iki üç gündür artık kapatmasına rağmen e, M A'ların birbirini aşağıya doğru kesmesine engel olmadı. Engel olamadı. Yani orta vade için konuşuyorum. Tabii ki kısada işin rengi farklı. Mesela dört saatlikte baktığımızda göreceksiniz.
Şimdi dört saatlikte e, şuradaki oluşum çok güzel. Yani bir silver cross var. M A yirmi, M A elli yukarı doğru kesti gidiyor. Yani burada en kötü kırk beş altmışlara falan stop koyarak hareket etmek gerekiyor. Şimdi ben size kırk dokuz yirmi ya kırk dokuz otuz altı idi. Sonra kırk dokuz yirmilere falan geldi. Tabii fiyat düştükçe M A'lar aşağı çekiliyor. kırk dokuz yirmiyi niye bu kadar önemsediğimi, kırk dokuz yirmi otuz arası niye önemsediğimi şu mor çizgiden görebilirsiniz. Mor çizgi işte yüz otuzlardan düşerken en son ne zaman bakalım? En son on sekiz Ocak'ta burada burayı kaybediyor on sekiz Ocak'ta. Sonra çat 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 aşağıya doğru veriyor. Tamam mı? Şimdi biz bu tarz dead cross'ları niye önemsiyoruz? İlk önce M A yirminin üzerine atması gerekiyor. Çünkü e, dead cross'lardaki en büyük mesele artık M A yirmidir. dört saatlikte de günlükte de M A yirmidir. M A yirminin üzerine atmadıkça bunun toparlanabilmesi mümkün değildir. Bakın ne kadar şuralarda bir çıkar gibi oldu. Sonra tuzak aşağıya vurdu. Debelendi, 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 debelendi. Şurada çıktı. Daha geçmiş olsun. Yani hani M A yirmi artık M A yirmi engeli M A elli ile beraber ortadan kalktı. Ve yukarı kesmeye başladı. Şimdi bir iki yeşil muma ihtiyaç var. Daha da yukarıya doğru çıkabilmesi için. Ama ilk engel ne? İşte kırk dokuz yirmi. kırk dokuz yirminin üzerine atması lazım. Yani dikkat ederseniz Cuma da yani kaç kere temas etti. Daha doğrusu günlerdir temas edip duruyor. İşte aşağı yukarı iki mum var. Saatlikte baktığımızda saatlikte baktığımızda yani şuralarda debelenip duruyor. kırk dokuz yirminin üzerine attığında şimdi bir tane mavi çizgi çektik haftalıkta. Günlükte bakalım o nereye denk geliyormuş. Doğru bir çizgi mi? Günlükte onu anlamaya çalışıyorum. Yani çok da matah bir çizgi değilmiş yani. Şöyle yapsak ne oluyor? Yani, yok, beğenmedim. Çöp çizgi. Neyse. Ee, şöyle tekrar dört saatlikte bakalım. Yani kısa da bunun sanki birkaç atımı var gibi. Yani şuralar gelse öpüp de başıma koyarım açıkçası şimdilik. Yani yetmişler seksenler falan diyoruz ama haftalıktaki ve günlükteki oluşumu hiç beğenmedim. Ama kısa vadede birazcık daha derli toplu gibi duruyor.
Hı?
Yani şuradaki oluşum güzel.
Anlamıyorum ya. Hangisi?
Bir yeşil mum da şöyle yüzde üç, yüzde dört de bu yukarı doğru keser.
Kestiğinde e, hacim de gelir büyük ihtimalle. En son ya şunu büyük ihtimalle kesemeyecek gibi hissediyorum ben. Özellikle haftalıkta ve günlükteki görüntüyü görünce birazcık e, can sıkıcı açıkçası. Tekrar göstereyim haftalıktaki ve günlükteki görüntüyü. Yani o haftalıkta görüyorsunuz değil mi? Yani temas ya şuradan dönmeli ki bu hafta yeşil kapatmamıza rağmen hala hani şey olmadı. Haftalıktaki mum yeşil. Değil mi? Yüzde kaç yeşil? Yüzde on sekiz yeşil. Yüzde on sekiz geçen hafta kırk birden mi yükselmiş? O kadar detayını hatırlamıyorum. kırk birden kırk sekiz yetmiş iki. Yani e, evet yüzde on sekizmiş. Yani yüzde on sekize rağmen bana mısın demedi. Vallahi bilmiyorum, bakalım yani. Günlükte de şekil şemal belli. Burada dediğim gibi M A yüz, M A iki yüzü aşağı kesmiş ama kesişmeler çok dik açıyla olmadı. Yani hani belki şuralarda bir temas sonra yukarı çıkar mı? Bakmak lazım. Son zamanlardaki son üç gündeki hacime dikkat edin. Yani en son ne zaman oluşmuş böyle bir hacim? Böyle bir hacim en son ne zaman oluşmuş? Şu bölgelerde, yani şurada. Ki ben zaten amacım buradaki hareketin bir benzeriydi. Tabi burada direkt V yaptı. İndiği gibi V yaptı. Ama burada o V'yi yapamadı. Hafif U'ya benzedi bu. Yalnız size şeyi göstermek istiyorum. Bakın. Günlükte ama yukarı kesmesi lazım. Şimdi burada hareketli ortalamalar birazcık daha hani fiyat çünkü çok yükselmemişti. Bak yetmişten otuza düşmüştü ama fiyatlar hani arasında uçurum olmadığı için burada M A'lar derli topluydu ve e, M A yirminin diğer M A elli, yüz, iki yüz yukarı doğru kesmesi seri oldu. Çıkış da seri oldu, görüyorsunuz. Ama buradaki pozisyon şuradakinden farklı. Niye farklı? M A'lar çok yukarıda kaldı. Birincisi M A'lar çok yukarı kaldı ve M A'lar arasındaki fiyat farkı çok fazla oluştu. Tabii yukarıda kaldığı için, fiyat da yukarıda kaldığı için. Şimdi düşünsenize yetmişten otuza düşmesiyle yüz otuzdan otuza düşmesi arasında tabii ciddi fark oluşuyor. Burada sıkıntılı durum o. Ben dediğim gibi şuradaki hareketin aynısını beklemiştim. Çok seri olmadığı için e, sıkıntı oldu. Yani şu hareket tam böyle otuzlara düşmeden tam şuradan başlasa, bakın M A çok yakın. Çat diye yukarı keserdi. Bir yüzde yüz verirdi. Ama yapmadı. Mesela şuradaki hareketin karşılığı, orada çekilen hareketin karşılığı yüzde yüz bir. Şimdi mesela hani aynısını yapacağını söylemiyorum ama yapsa ne olur?
yüz bire git. Tam düşen direnci arkadaşlar. Tam düşen direnci. Ya işte ama kazın ayağı öyle olmuyor. Yani Spek hep e, gösterdiği gibi yapmıyor bu işleri. Neyse. Evet. Toparlayalım ya Kütahya Porselen'i. Ee, genel itibariyle haftalıkta ve günlükteki oluşumlarını hiç beğenmedim. Yani dört saatlikte güzel. dört saatlikteki oluşum tam bir Golden Cross örneği. En son elli dokuz, yani şunu da yukarı keserse derim ki tamam arkadaşlar bu şuraya gelecek, yani seksen dokuzlara falan gelecek. Buradan satış yer. Ki tahtacı da zaten bu şekilde hareket ettiriyor. Bir önceki yetmişten otuza düşüşte ki çıkışta bu şekilde olmuştu derim. Ama ee, işte bakacağız. Yani günlükte ve haftalıkta. Haftalıkta eğer bu haftada bir yüzde on sekiz, yüzde yirmi yaparsa oradaki oluşum da dağılabilir. Oradaki kara bulutlar da dağılabilir. Bakmak lazım. Yani şu sarı bölge, şu elips içindeki bölgeye bir geçse zaten çok daha seri hareket edecektir. Ben size ilk direnci göstereyim. Sol tepeden şurada günlükte açalım. Diyeceksiniz ki hocam bu Kütahya Porselen üzerinde niye böyle on dakikadır duruyorsun? Beklentim var yani hani burada tabii kimse bunu yatırım e, tavsiyesi olarak algılamasın ama beklentim var bu hissede. Ya bakın yani şurada temiz bir altmış bir ya da ya da ya da bir silelim. En son tepeden dipe alalım. Yani bir elli dokuz altmış bir arası. Ya şuralar işten değil esasında. Hani şu anda hiçbir şey yapmadı. Hani dibinden ne kadar çıktı? yüzde otuz çıkmıştır herhalde. Evet, yüzde otuz iki. Dibinden bir yüzde otuz. Ya şuradaki iğneyi çok saymayalım. O taban yaptığı gün sonrasında zaten toparlamıştı. yüzde otuz iki e, dipten yüzde otuz iki çıkmış gibi. Bir önceki dipte yüzde yüz çıkmıştı. Yani hala bir yüzde yetmiş marjı olabilir diyorum ben. Yani şuradan itibaren. Ama bunu yapacaksa bir an önce yapmalı. Ya şuralar yetmiş yetmiş beş bandı. Ama bunu yapacaksa çok hızlı, ivedi bir şekilde yapmalı. Yapmadığı takdirde her geçen e, gün e, aleyhine işliyor net yani. Tahtacı da bunun farkındadır illaki. Yani bir yerde demeli artık tamam ben millete kan kusturdum, şu saatten sonra toparlamam lazım diyebilir. Olay budur arkadaşlar kısacası. Kütahya Porselen'de.
Yani aşağıya tabii e, YouTube'dan vesaire hani değişik kanallardan gelenler var. Aşağıya ben Telegram adresini koyuyorum. Gelmek isteyen, işte kafasında soru işareti olan e, sayfamıza gelebilir. Sorularını sorabilir. Şimdilik hoşça kalın diyorum.